Inheritance, miras ilkesi nedir? Bir dakikada anlatıyorum. Miras ilkesi, nesne tabanlı programlamada bir sınıfın başka alt sınıflara kendi özelliklerini ve işleyişini aktarmasıdır. Kod tekrarlarını önler ve kodun daha düzenli ve okunabilir yazılmasını sağlar. Bir oyun örneğiyle inceleyelim. Diyelim iki adet yaratık var. Ejder ve ork. Bu iki yaratık aslında farklı nesneler ama ikisi de yaratık sınıfının alt dalı ve her yaratıkta olması gereken özelliklere sahipler. Mesela ikisi de spawn oluyor ve ölüyor veya bize saldırabiliyor. Bunlar tüm yaratıklarda olması gereken özellikler. O yüzden ben bu kodları ejderha ve orkun içinde yazmıyorum. Yaratık sınıfının içine yazıyorum ve ejderha ve ork sınıfı yaratık sınıfının alt sınıfı olduğu ve yaratık sınıfını miras aldıkları için otomatik olarak her yaratıkta olması gereken bu özellikleri miras alıyorlar. Böylece kod tekrarından kurtuluyoruz. Ancak mesela diyelim ejderhamızın kendine ait uçma, orkun ise kükreme özelliği olacak. Bunlar ortak olmadığı için bunları yaratıkların kendi sınıflarında yazıyoruz. Daha fazla yazılım içeriği için bana katılmayı unutma.